Değerli makine teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Jack makinesinin zikzak hız ayarını tanıtacağız size. Makinamız zaten şalterini birçoğunuz biliyorsunuz, oradan açılıyor. Şöyle bir çalışalım bakalım makina hangi konumda. Zikzak var mı, çalışıyor mu? Yok, şu an zikzak yapmıyor. Zikzakları açalım. Zikzak düğmeleri zaten burada. Üzerinde de işaretinden de belli oluyor. İlk zikzak ve ikinci zikzakı da açtık. Oradan belli oluyor zaten zikzaklarımız. Evet, zikzak hızı şu an normal zaten. Orijinal olması gereken hızda. O sonraki işlerde bu tuşun da ne işe yaradığını size anlatacağız bir sonraki videolarda. O ipliği üstte bırakıyor veya altta kalması için. Evet arkadaşlar. Şu anda baktığımız zaman programı P harfiyle bastığımız zaman program çıkıyor. Şu an bir yanıp sönüyor ya. O biri dört yapmamız gerekiyor. Şöyle dörde getirdiğimiz zaman zaten şöyle, evet pardon üç yaptım. dört, tekrar dört yapmamız lazım. Şöyle dört yaptığımız zaman yan tuşuna basıyoruz. Sağdaki tuşla sağdaki rakamların üstüne geliyoruz. Bunların sistemi böyle işliyor. O sağ ve sol tuşlarla istediğiniz rakamın üstüne geliyorsunuz. Bu şekilde düşürelim. Evet, bine düşürdük. Şimdi hafızaya almak için programa P harfine iki defa basıyoruz. Şöyle bastığımız zaman normal ekran geliyor. İlk zikzağına bakalım düşmüş mü? Evet. Zikzak bayağı bir fark edildi derecede yavaşlamış. Bakın yine çok yavaş gidiyor. Özellikle geriye giderken. Bakın geriye yani çok yavaş olduğu belli oluyor gözle görülecek şekilde. Şu şekilde tekrar dördüncü programa geldik. bindeydi. Onu bir yükseltelim bakalım. Yükselince ne kadar yükseliyor onu da bir görmüş olalım. Arkadaşlar bu şu anda dört giriş zikzağı oluyor. Evet, iki bin dokuz yüze kadar çıkıyor. iki bin dokuz yüzde bir hafızaya alalım. Bir hızını görelim. Şimdi uygulamalı olarak görelim ki söylemek başka, uygulamalı göstermek bambaşka bir şey. Evet, görüyorsunuz zikzağın hız ayarını arkadaşlar. Çok seri yani. Normal programa girdiğimizde iki bin dokuz yüzdü. Tekrar yan rakamların üstüne geliyoruz. Hız rakamların üstüne. Onu bin sekiz yüze sabitleyelim yine. Orijinal olması gereken zaten bu.
Bu P sıfır dört yazan yerde de orada da normalde bu giriş zikzağı şu an onun şu anda çıkış zikzağı da beş oluyor. altı rakamı ise o ise o da otomatik zikzak programı arkadaşlar. Böylece aklınızda bulunsun. dört, beş ve altı zikzak hızlarıyla ilgili programlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum kanalımızı takip ettiğiniz için. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin.